Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar dün akşam F E D toplantısı vardı. Ee, çok manipülatif hareketler yaptılar arkadaşlar. Ee, orada bir tuzak kuruldu. Ama biz tuzağa düşmedik. Niye düşmedik? Dün videomda anlattım size arkadaşlar. Notlarınızı güzelce aldıysanız e, orada gaza gelip almamanız gerekiyordu. Dün hani temkinli gidin diye de uyardım ben. Hani dileyen nakite geçebilir, karını alabilir gibisinden sinyaller verdim. Çünkü arkadaşlar bu iki tane ortalama önemliydi. Dün vurguladım videomda. Biz dün sekiz saat boyunca denedik o ortalamaları. Bakın arkadaşlar biraz yakınlaştırayım. Şuradaki iki ortalama M A elli beş, M A elli. Dün gittik, üzerine iğne attık, altında kapattık. Diğer dört saat bir daha iğne attık, bir daha kapattık arkadaşlar. Ondan sonraki dört saatte çok sert bir iğne atıldı. F E D faizi sabit tuttu. Anlık bir tepki verdi, geri düştü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. <clears throat> Ben her zaman derim, haberler anlık etkileyebilir. Ama arkadaşlar böyle e, iğne olarak kalır. Ve ne oldu? Kapanış bir daha altında geldi. Gördünüz mü? Bu iki ortalama kırılmadı. Dün seviyeyi verdim ben size arkadaşlar. Hatta kapa-, kapak resmime de direnç kırılacak mı diye yazdım. Ve gördüğünüz gibi fitil bıraktılar. Ve altında kapattıktan sonra arkadaşlar çok sert düşmeye başladık. Yani e, bildiğin fake attılar burada arkadaşlar. E, tabii bizi dinleyen tuzağa düşmemiştir. Ve sabahtan senaryoları anlatırım. Gün içi bütün hareketlere değinirim. Yani şöyle olursa güzel, böyle olursa iyi değil. Mesela direncin üstüne dört saat kapatsaydı diğer ortalamaya doğru gidebilirdik. kırk bin dolara gidebilirdik. Ama ne oldu? Direncimiz kırılmadı arkadaşlar. Şimdi bu ortalamalar önemliydi. Niye? Daha önce de biz oradan satış yedik de düştük gördüğünüz gibi. Ve iki saatlikte de ortalamalara geldiğimizi söyledim ben dünkü videomda. Bakın yeşil ortalama. Dün oraya da gittik. Bakın orayı da ısrarla kırmadı, kırmadı, kırmadı. Şimdi saatlikteki son ortalamanın da altına düşmüş. Diğer taraftan da e, saatlik, iki saatlik grafik. Bu saatlikte de dirence gelmiştik. Bakın son ortalama. Bunlara bir bir değindim ben dünkü videomda arkadaşlar. Hani kırılım gelmeden temkinli gidin. Kırılım kırılım gelirse yükseliş bekleriz gibisinden. Ve gördüğünüz gibi son ortalamayı da kıramadı. Düştü ve en alt ortalamanın da altına düştü. Yani şu an sıkıntı var gibi duruyor arkadaşlar. Bir dört saat diye gidelim. dört saatlikte de son ortalamanın altındayız. Ve Bollinger bandını açıyoruz arkadaşlar. Bollinger orta bandının da altındayız. Yani ne görmemiz lazım bizim? otuz altı bin yedi yüz doksan üstünde dört saatlik kapanış görmemiz lazım. Bu görülmedikçe arkadaşlar alt banda kadar düşme riskimiz var. Nerede alt band? otuz dört bin dolar seviyelerinde. Yani oraya geri çekilme riskimiz var arkadaşlar. Diğer taraftan da şöyle bir trendimiz vardı. Bakın şöyle.
Her şeyi kapatayım. Daha net göreceksiniz. Şöyle bir trend çizgimiz vardı. Saatlikte belki daha net görünüyordur. Evet. Gördünüz mü? Çok güzel bir trend. Orayı kırdık, düştük, fake attı. Sonra tekrar üzerine attık. Dünkü düşüşle de ilk oradan tepki aldı. Orada orada ilk duraktı. Ve bir dahaki denemesinde kırdı. Şu anda da altındayız. Orası da otuz altı bin beş yüz seviyelerinde. Ortalamalara bakalım kesişiyor mu? Yani M A yirmi bire varmıyor bile galiba. dört saatte gideyim. Evet, varmıyor bile. Ha, yatay giderse birleşirler vesaire. Neticede arkadaşlar otuz altı bin yedi yüz seksen üstünde dört saat kapatmamız lazım bizim. Bu olmadıkça tehlike devam ediyor. otuz dört bin dolar tehlikesi mevcuttur. Diğer taraftan da süper trendi açıyoruz arkadaşlar. Süper trendin sel çizgisinden satış geldi. Gördünüz mü? Ben bunları size hep öğretiyorum arkadaşlar. Kendiniz de yapmaya çalışın. Daha önce de bakın kırk üç bin dolara gittiğinde hatırlıyor musunuz? Orada da sel çizgisi var. Ora önemli dedik. Oradan da çakıldı zaten piyasa. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bir daha sel çizgisine gittik. Bir daha oradan çakıldık. Bir daha oradan çakıldık. Yani diyor ki sağlam bir yükseliş göreceksek otuz sekiz bin iki yüz altmış beş üstünde dört saat kapatmamız lazım. Hani bu olmadıkça sağlam bir yükseliş beklenmez. Yani böyle bir durum var. Diğer taraftan da süper trendi kapatalım. E M A ribbon'ı açalım. Bakın E M A ribbon'da da en son ribbon'a geldik. Satış geldi. Şu an ribbon'ların altına yeniden düştük ve eğimi aşağıya verdi ribbon'lar. Gördünüz mü arkadaşlar? Yukarı bakması lazım. Ama hani süper trende bakınca şöyle en son e, sel çizgisine gelirsek zaten ribbon'ları da yukarı kırmış oluruz. O zaman güzel bir hareket bekleyebiliriz. Bu olmadıkça temkinli gitmekte fayda var arkadaşlar. Diğer taraftan da Ichimoku bulutunu açalım arkadaşlar. Bakın dört saatlikte bulutun üst çizgisine satış yedik. En son kırk üç bin dolarda da bulutun üst çizgisinden satış yedik. Burada da oradan satış yedik. Bakın çok önemli bölgeye geldiğimizi dün anlattım. Diğer taraftan da haftalık Ichimoku'nun altındayız arkadaşlar. Gördünüz mü? Dün videomuzda da bahsettik bundan. Haftalık kapanış değerlendirmesinde de bahsettim pazartesi günü. Yani biz bulutun altındayız. Bu da negatif bir durumdur. Yani e, durumlar iyi değil. Hani en azından verdiğim dirençlerin kırılmasını beklemek lazım. Bu olmadıkça da düşme riskimiz devam ediyor arkadaşlar. Hani dediğim şekilde yapın. dört saatlik grafikteki M A yirmi biri en azından takip etmekte fayda var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. otuz altı bin yedi yüz tam vereyim size de. Demin biraz şey olmuş. otuz altı bin yedi yüz elli altıda bulunuyor. Siz ne yaparsınız? otuz altı bin yedi yüz seksen yapın, örnek vereyim. Birazcık üzeri olsun. Üzerinde dört saat kapatırsa o zaman tekrar yolumuza devam edebiliriz. Bu olmadıkça tehlike devam ediyor arkadaşlar. Tehlike devam ediyor.
Neyse, Bitcoin'de durumlar bu gibi duruyor. Şimdi nereye gelebiliriz? Dominansa bakalım mesela. Ora ne yapmış? Dün altcoin'lerde muazzam bir çöküş yaşandı arkadaşlar. İlk başta pump, ondan sonra aşırı sert düşürdüler. Bakın dominansa bakıyoruz. O esnada ne yaptı? Bakın önce geri çekildi. Gördünüz mü? Geri çekildi. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Altcoin'ler e, faiz kararından sonra pump yaptı. Sonra dominans çok sert tepki verdi ve Bitcoin'de çok sert düşünce üstüne altcoin'ler daha da sert düştü. Yani yüzde on fırladılar, yüzde yirmi çakıldılar gibi bir durum oldu yani. Ve görüyoruz ki hala direnci kıramadı dominans. Bakın bu günlük e, dört saat grafik, günlükten göstereyim size. Hani grafiğimiz buydu bizim, değil mi? Düşen trend kırıldı vesaire, hedefleri verdik. Şu anda da ikili dip hedefine vardı, yapıştı kaldı oraya. Altımızda da desteğimiz mevcut. Oradan da destek alıyoruz. Çizgilerimiz çok güzel çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Yani kırk bir doksan seviyesi ilk desteğimiz. Ora kırılırsa kırk birlere doğru geri çekilme görebiliriz. kırk iki altmış üç üstünde kapatırsak dört saati kırk üç doksan dörtlere kadar gitme ihtimalimiz var. Orta uzun vade dominans pozitiftir. Yükseliş trendindedir, bilginiz olsun. Hani kısa vadede hani dalgalanmalar yapıyor doğal olarak. Şöyle de bir trend var. Çalışır mı bilmiyorum. Şöyle çizelim mesela. Hani daha buranın kırılması lazım arkadaşlar. Orası da kırk bir altmışta, daha bayağı bir derinde. Yani şimdilik izleme tarafındayım burada. Bitcoin düşerse altcoin'leri düşürür. Bilginiz olsun. E, mecbur Bitcoin yükselmesini beklemek lazım altcoin'ler için. Yani durum bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir durum var. F E D faizi sabit tut. Yani normal şartlarda bu iyi bir şey değil tabii ki. E, nasıl diyeyim? E, dolar endeksinin çakılması lazımken yükselişe geçti bir de. Mesela açalım dolar endeksini. Gördünüz mü arkadaşlar? Dolar endeksi pump yaptı. Önce dün düştü. Çok sert pump yaptı geri ardından. Yani enteresan. İnsanlar ters köşeye yatırdılar. Mesela Bitcoin'i de ilk başta pumpladılar altcoin'leri. Aha, F E D faizi sabit tuttu. Bitcoin'de tepki yukarı verdi. Altcoin'ler de uçuyor diyenleri tepeden aldırdılar. Ondan sonra güm aşağı çaktılar arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Ee, şöyle Bitcoin'e gelelim. Pardon arkadaşlar, bu, buna bakmayın siz. Şöyle otuz dakikalık grafiğe gelelim. Bakın mesela dün ne yaptılar biliyor musunuz? Dipler tepeler yükseldi böyle. Gördünüz mü? Yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Yükselen tepe, yükselen, yükselen tepe. Burada alçalan tepe yapıldı. Bak. İyi bakın arkadaşlar. Bu long shortları nasıl patlatıyorlar göstereceğim. Alçalan tepe yapıldı ve alçalan dip yapıldı. Bakın şu noktada, bu noktada düşüş teyit edildi.
Ve insanlar ne yapmıştır bu, muhtemelen? Bunu bilenler, yani grafikten anlayanlar short girmiştir oradan, değil mi? Belki de yüksek kaldıraç short girdiler. Ondan sonra bir uçtu arkadaşlar. Bakın adam buradan girdiyse teyitten sonra ne kadar? yüzde üç. Diyelim on x kaldıraç girse yüzde otuz zarar etti buradan. Baktı gidiyor. F E D de faiz, faizi sabit tuttu. Olumlu etki verdi falan. Buradan da long girdiyse arkadaşlar bakalım ne kadar düşmüş. yüzde sekiz civarı düşmüş. Yani adamlar akıl oyunu yapıyorlar arkadaşlar. Ama gelinen noktaya bakıyoruz. Şu iğneyi baz almazsak bakın. Ne görüyoruz arkadaşlar? Tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, dip, alçalan dip. Yani on beş dakikalıkta bile aynı durum var. Bak. Tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, dip, alçalan dip. Yani o kadar hızlı çıkartıp düşürdüler ki kapanışı on beş dakikalık kapanışı bile yükselen tepe yapamadan düşürdüler. Anladınız mı mevzu? Yani iğne haber kaynaklı bir durumdu. Teknik kaynaklı da bu kapanışlar arkadaşlar. Bu manipülasyon, bu da teknik. Hangisi çalışmış? Teknik çalışmış. Şimdi manipülasyon tamam. Ee, güzel alsat yapılabilirdi ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok sert. Bakın on beş dakika içinde pump dump. Şimdi siz buradan aldınız diyelim, değil mi? E, diyelim Bitcoin aldınız otuz yedi bin altı yüzden. Ve pump geldi. Nereye geldi? otuz sekiz bin dokuz yüze geldi. Siz ne yapardınız biliyor musunuz? Satmazdınız orada. Aha artık zaten e, faizler de sabit. Bitcoin de tepki yukarı verdi. Direncini de üzerine attık. Daha kapanışı bile beklemiyorsun. Orada satmazdın. Sonra geri çekiliyor ya. Bu sefer dersin ki buradan dönecek zaten. Biraz daha düşer. Buradan dönecek. Biraz daha düşer. Korkmaya başlarsın. Bir daha düşer arkadaşlar. Dersin ki vay anasını keşke satsaydım. Neyse artık toparlanmayı bekleyeceğiz. Nasıl olsa tepki gelir diyeceksin. Sonra arkadaşlar otuz yedi bin üç yüzden otuz sekiz bin üç yüz yetmişe bin dolarlık bir tepki verdiler ardından. Bunu da çok hızlı yaptılar arkadaşlar. Bu da on beş dakika içinde oldu, bitti. Aa, iyi ki zararına satmamışım buralardan dersin. Nasıl olsa bak yine toparlıyor. Yemyeşil mum attı buraya sağlam. Ve ne olur arkadaşlar ardından böyle bir düşüş gelir. Ve sen alsan kar ile satmazdın, bir de üstüne zarara girerdin. Yani genel psikoloji bu şekilde çalışıyor al satlarda, bilginiz olsun. Yani üzülmeyin. E, yani inşallah terste değilsinizdir yani. İnşallah terste değilsiniz. Son bir detay daha var. Oraya da geleyim. Bakın arkadaşlar. E, pardon şöyle yapalım biz. Başka grafikten göstereceğim.
Bu kalsın, şurada kalsın. Bitcoin'e gidelim biz. Günlük grafiği açmak istiyorum arkadaşlar. Dün bir detay daha paylaştım. M A on günlük bazda. Oraya da iğnemizi attık arkadaşlar. Oradan satış geldi. Bakın çok güzel bir mum vardı. Şu anda da tam tersi bir mum görüyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ters haç şeklinde bir mum görüyoruz. Bu da güzel değil. Direncin kırılmasını beklemek lazım. Bollinger alt bandımız eğim veriyor günden güne. Şu an otuz dört bin dolar seviyelerinde günlükte. dört saatlikte de Bollinger alt bandımız otuz dört bin seviyesinde. Yani direnç kırılmazsa oralara bile düşebiliriz arkadaşlar. Ama direnç kırılırsa da tehlike geçmiştir. Bilginiz olsun. Hani Ramço böyle dedi, kesin oraya düşecek gözüyle bakmayın. Ramço diyor ki direnç kırılırsa da durum tersine dönebilir. Direncin kırılmasını beklemek lazım arkadaşlar. Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bu arada şu detaya da gelelim. üç günlükte de M A iki yüzümüz vardı. otuz beş bin dört yüz yirmi ama üç günlüktür arkadaşlar. on yedi saat var kapanışı. on yedi saat sonra altında kapatırsa şöyle otuz beş bin dört yüz, o tehlikeli olabilir, bilginiz olsun. Neyse, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.